Sorularla Risale-i Nur programının kıymetli takip edicileri, onuncu sözle ilgili sorularımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, sağ olun.
Geçen haftaki programın son sorusuyla ilgili yine bir soru. <clears throat> Hodiyam insan bilmediği şeye düşman olduğu gibi eli yetişmediği şeye de zıttır denilmekte ve kafirlerin Allah'ın düşmanı olduğu bununla izah edilmektedir.
Hmm.
Bu genel bir kaide midir? Mesela şeytan Allah'ı biliyorken inkar ve muhalefet etmiştir. Bu meseleyi biraz izah edebilir miyiz?
Hodiyam yani kendini beğenin demek yani. İşte hodiyam insan yani nasıl bir dakika okuyun.
Bilmediği şeye zıt olduğu gibi.
Heh. El yetişmediği şeye de düşmandır. Değil mi?
Evet.
Heh. Demek ki yani ilmi yetişmediği şeye de düşman oluyor. Maddenin eline geçmeyen şeye de düşman oluyor.
Evet.
Evet, bunun ahiretle ilgisini soruyor değil mi?
Evet.
Şimdi yani mesela insan tabii e, kendini beğenince hep ben ben deyip ömür geçirince o zaman e, marifetullah'tan çok uzak kalıyor. Yani sürekli ene diyen kişi ente diyemiyor yani. Sen diyemiyor. Halbuki İslam'da esas olan şu vücudumuz bir emanettir. Cenab-ı Hakk'ı bilmek için, marifetullah için verilmiş bir sermayedir. Değil mi? Bunu yerinde kullanıp sürekli e, her vesile Cenab-ı Hakk'ı hatırlamak, zikretmek, anmak gerekirken e, Hodiyam insan sürekli kendini yad ediyor, kendini zikrediyor, kendini tesbih ediyor tabiri caizse. Hani Üstad şeyde diyor ya, e, Kader Risalesi'nin zeylinde e, nefis kendini beğeniyor. Hatta o, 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 o derece o derecede ki diyor, e, mana bu yani. İşte sürekli kendini methetmek istiyor. Ee, Cenab-ı Hakk'ın metmediği için ona verilmiş olan sermayeyi kendi methe sarf ediyor diyor. O enteresan bir şey orası. Bir de Cenab-ı Hak tenzih için verilmiş olan duygusunu da kendini noksanlardan tenzihe harcıyor. Yani hiçbir noksanın üzerine almıyor. Bütün üstünlükler onda.
Efendim söyleyeyim işte medih noktasında da sürekli kendini methetmekten lezzet alıyor. Başkasını methetmekten de rahatsız oluyor. Dolayısıyla zikirden, tesbihten, Allah'ı anmaktan, Allah'ı tenzihten uzak yaşıyor yani hodgam insan. Ben ben diye diye yani ente o veya sen diyemez hale geliyor. E böyle bir kimse tabii ahiretten gittikçe uzaklaşıyor. Uzaklaşınca e, mevcut haliyle de oradaki nimetlere kavuşamayacağını görüyor yani. El yetişemedi diyor. Yani bu haliyle haline bakıyor. Bu haliyle cennetin bir alakası yok. E, dolayısıyla çareyi ahireti inkarda buluyor. Sonra diyor ki küçük bir emareyle diyor. Ahireti inkar arzu eder diyor. İkinci lemada mı geçiyordu?
Evet.
He. İşte o kendini beğenince hep kend, e, nefsin namına çalışınca, nefsin arzularını yerine getirmekle meşgul olunca o zaman ubudiyetten ve ahiretten gittikçe uzaklaşıyor. Cenab-ı Hak anmaktan ve ahirette çalışmaktan gittikçe uzaklaşıyor. E bu uzaklık onu ahireti inkar noktasına götürüyor. Çünkü inandığı anda, inandığı takdirde önüne cehennem çıkıyor. Çünkü o hayatla cennetin bir alakası yok. Onu da vicdanen biliyor. İşte burada bir psikolojik bir hadise bu yani. Yani hodgamlık onu ahiretin inkarına kadar götürebiliyor. Yani onu zannediyor, vurgulanıyor burada.
Bir de özellikle şey soruluyor ki yani kafirlerin Allah'ın düşmanı olduğunu bununla izah ediyor Üstad. Gerek ismi kayyumda gerek onuncu sözde. Yani, yani şeytan mesela Allah'ı biliyordu.
Bu mana işte. Evet. Ha işte o ayrı, şeytanınki ayrı.
Evet.
Ya bunlarınki işte ikinci lemadaki mana.
Evet.
İkinci lemadaki mana. Hodgam insanın e, Cenab-ı Hakk'ı inkara şey yapması. Çünkü ben diye diye dediğim gibi o demekten uzaklaşmış. Bu uzaklık onu, onu cehenneme ehil olacak hale getirmiş. E bu haliyle e, ahiret dendiği zaman inkar arzusu kalbinde uyanıyor. E, Üstad ikinci lemada bunları izah ediyor. Bir de tabi şeytanınki de yine hodgamlıkla ilgili de şeytanda şey var yani gurur, kibirden şeytan e, mahvoldu yani. Şeytan Allah'ı inkar buna benzemiyor çünkü şeytan Allah'ı biliyor çünkü. Yani biliyor ki isyan ediyor da. Cenab-ı Hak emrediyor kendisine. Cenab-ı Hak emrine muhatap olmuş birisi. Nasıl Allah'ı bilmeyecek? Adem'e secde etmesi emrediliyor. Ben secde etmem diye Cenab-ı Cenab-ı Hakk'a karşı yani küstahlıkta tabiri caizse bulunuyor. E burada bir mantık yürütüyor kendi aklınca. O, topra o topraktan yaratıldı, ben ateşten yaratıldım. Ateş topraktan daha üstündür. Ben niye ona secde edeyim diye.
Yani hem emri dinlemiyor hem de buna gerekçe uyduruyor kendi kafasından, enaniyet noktasında. Ee, buradaki şeytan Cenab-ı Hakk'ı inkar etmesi bile bile inkar. Yani onun emirlerine muhalefet. Zatını bilmemek tarzında değil de. Çünkü Cenab-ı Hak'tan süre istiyor. Yani ve Cenab-ı Hak da kendisine imtihan sırrına binaen süre veriyor. Kıyamete kadar insanlara musallat olmasına izin veriliyor şeytanın. E şeytan kıyamete kadar uğraşacak insanlarla. Ya bunu Cenab-ı Hakk'a karşı yapmış olduğu bu e, edepsiz diyelim davranışına bir ceza olarak Cenab-ı Hak ona müsaade ediyor. Çünkü e, kıyamete kadar ne kadar günah işlense bir katı ona yazılacak. Şeytan bunu bile bile artık e, nasıl bir hal ise Allah muhafaza. İşte ateşten yaratılmış ya, yani ateş işte yakacak odunu yuttukça iyice iştah artıyor gibi hani. Or ormana bir yangın düştü mü bir ağaç yakıyor. Doyacağını bekle bekle beklemeye gerekiyor. Bir ağaç daha, bir ağaç daha. Yani yaktıkça iştahı artıyor sanki. Şeytan da böyle insanları böyle dalete sürükledikçe iştahı sanki artıyor. Ama tabii o kendi aleyhine çalıştığının farkında değil. Çünkü dediğim gibi tümünün günahlarının bir katı ona yazılıyor. Yoksa Cenab-ı Hak şeytansız da insanları imtihan edebilirdi sade nefisle. Başka vasıtalarla imtihan edebilirdi. Yani şeytana müsaade etmesi şeytana bir cezadır Cenab-ı Hak. Tabii şeytan bunu da idrak edecek halde değil. Bile bile insanları Allah'ın yoluna uzaklaştırmak için gayret gösteriyor. Yani bunu Allah bilmemesi mümkün değil, varlığını bilmemesi. Tabii bile bile isyan ediyor. Şey de sebep de kibir. Kibir. Tabi hodgamlıkta bu kibir manası var. Sual belki oradan geliyor ama e, kafirlerin Allah'ın düşmanı olmaları e, kibirden kibire girmiyor yani. Çünkü şeytan bile bile inkar ediyor. Kafirlerinki e, isyanla hayatlarını mahvediyorlar. Ahiret cennete layık kıymet almaktan uzak, uzak kalıyorlar. Bu hal onları psikolojik olarak inkara şey yapıyor, sevk ediyor. E, cüzi bir emareyle diyor Üstad, ahiretin inkarına giriyorlar yani. Bundaki biraz farklı yani. Heh.
<clears throat> Ayrı bir soru yine dördüncü hakikattan. Cenab-ı Hak hüsnünün derecatını ve cemalinin mikyaslarını zişuur ve müştak bir aynede müşahede etmek ister. Bu cümleyi biraz açıklayabilir miyiz?
Hüsnünün derecatını,
Ve cemalinin mikyaslarını.
mikyaslarını. Mikyas kıyas unsuru, ölçü.
Ee, tabii Cenab-ı Hakk'ın hüsnü de, cemali de, bütün sıfatları da sonsuz kemaldedir. Burada derecat deyince, dereceler deyince o zaman e, tecellideki mertebeleri anlayacağız. Yani mesela diyelim Cenab-ı Hakk'ın işte Halik ismi nihayet kemaldedir. Ama bunun dereceleri vardır. Mikrop yaratmak, atom yaratmak, hücre yaratmak, değil mi? Efendim taş yaratmak. Böyle git işte. Hayvanlar aleminde işte böcek yaratmaktan tut, insan yaratmaya kadar bunlar Cenab-ı Hakk'ın yaratmasındaki hüsnün dereceleridir yani. Değil mi?
Evet.
Yani hepsini yaratmak güzeldir. Ve Rab ismi terbiye etmek. İşte bir suyu terbiye etmek var. Bir ağacı terbiye edip meyve verecek hale getirmek var. Güneşi terbiye edip ışık verecek hale getirmek var. Bir de bir peygamberi terbiye edip değil mi? Bütün insanları irşad edecek hale getirmek var. Şimdi bunlar da Rab isminin e, tecelli mertebeleridir. Yani ve hepsi güzeldir. Hepsi güzeldir bunların. İşte bütün bu farklı güzellikleri müşahede edebilecek bir mahiyet yaratıyor Cenab-ı Hak insan. Kemali insan bu yani. Yani o farklı terbiyeleri insan müşahede edebiliyor. Diyor ki bunda az önce örnek verdiğim gibi Rab ismi şu kadar tecelli etmiş. Bunda bu kadar, bunda bu kadar, bunda bu kadar. Bütün o güzellikleri dereceleriyle tefekkür ediyor. Temaşa ediyor. Tabi temaşasından o, o şahıs şey yapıyor. Derece alıyor. Nasıl alıyor? İşte bir aynada görmek diyor Üstad burada. Şu ayna insan oluyor yani. Daha doğrusu kemali peygamberimiz oluyor. Şimdi o mesela bir insan e, diyelim güneşe baktığı zaman ne oluyor? Güneş onun gözüne tecelli ediyor değil mi? Göz, gözde tecelli ediyor güneş.
Evet.
Neye baksa. Ha şimdi bütün bu hüsünleri insan tefekkür ede, ede de sanki onlar işte aynaya akseden suretler gibi bütün o güzellikler insan ruhuna aksediyor. O insan bununla güzelleşiyor. Bununla mükemmelleşiyor. O zaman çok güzel bir ayna oluyor insan. Yani bütün güzellikler, mertebelerini tefekkür eden, temaşa eden, e, oradan Cenab-ı Hakk'ı tesbihe, tekbire, tahmide giden bir kul ne yapıyor? E, bu tefekkürle kendi güzelleşiyor yani. O güzellikler bunun ruhuna aksediyor. O zaman güzel ve mükemmel bir insan oluyor. Yani Cenab-ı Hak böyle bir mahluk yaratmak diledi. Ben anladım o. Bütün güzellikleri yarattı. Yani aynı, aynı şunun gibi. Daha yine mahlukattan örnek verelim. Cenab-ı Hak bütün renkleri yarattı. Tümüne muhatap olacak göz yarattı diyelim. Değil mi?
Evet.
Bunun gibi bütün güzellikleri, hikmetleri, manaları efendim söyleyeyim yarattı Cenab-ı Hak bu kainatta.
Bundan tümünü anlayacak bir mahiyet yarattı insana. İnsan tümüne muhatap olunca tüm de güzellikler, kemaller onun ruhuna da aksetmiş oluyor ve o ruh çok mükemmel, çok e, güzel bir ma- mahiyet mahluk oluyor. İşte bunun e, kemali Peygamber Efendimizin ruhu. Öyle ki işte dünyada güzelliklerle de kalmadı. Miraç ile işte bütün sema tabakalarını, cenneti, cehennemi, melekler alemini, ilahir, arş-ı kürsüyü, bütün bu müşahedelerden efendim kendi ruhu fevkalade inkişaf ve imbisat etti, terakki etti ve güzelleşti yani. Cenab-ı Hak böyle bir ayna yaratmayı diledi, Peygamberimizi yarattı. Sonra diğer peygamberler, sonra her mümin kalbi de bundan bir hisse alıyor yani ve güzelleşiyor. Sultan iman hem nurdur demesi var ya, her nur, bir defa, her iman, kalp imanla nurlanıyor bir defa, güzelleşiyor.
Evet.
Marifetle güzellik kemal eriyor, ibadetle kemal eriyor, tefekkürle kemal eriyor. Güzel ahlakın şubelerinin her birine ayrı bir güzellik alıyor ve ruh, her ruh bunlarla güzel bir noktaya geliyor ve ustadın tabiriyle cennete layık bir kıymet alıyor diyor yani her ruh. Ama bu tabii kemali peygamberimizde.
Evet. Ki Miraç hissesinde söylediğiniz manaya Üstad şöyle şey yapıyor. Yani kainatta münteşir olan diyor envai cemalini ve kemalini bir aynada ve bir noktada görmek istemiş.
İşte o mana işte. O mana. Yani acın sorudaki ifade umumi, hat kemali peygamberimizde.
Evet. Evet.
O nokta insanlardır.
Evet.
İnsanın içinde de o nokta peygamberimizdir.
Evet.
Yani bütün canlıları bir daire kabul etseniz merkezde insanlar vardır. Bütün insanlar bir daire kabul etseniz merkezde peygamberler vardır. Bütün peygamberler bir daire kabul etseniz merkezde peygamberimiz vardır. Dolayısıyla bütün bu müşahedeler, tefekkürler, temaşalar, tesbihler kemali, kemaliyle onun ruh aynasında kendini gösteriyor ve onu güzelleştiriyor, mükemmelleştiriyor. O mana.
Allah razı olsun. Beşinci suretten bir soru. Pek büyük bir nişanı taşıyan bir yaver ekrem bir nutuk okuyor. İfadesinde nişan, yaver ekrem ve nutuk kelimelerinden ne anlamalıyız? Bu cümlenin şefkatle münasebetini kurabilir misiniz?
Şefkatle münasebeti herhalde şeyden mi geliyor?
Beşinci hakikatte olması
Beş şefkat babı şefkattir.
şefkat ve ubudiyet-i Muhammediye'dir.
Ha. Ha, o, o, o alakayı soruyor.
Evet.
Evet, bir de okuyalım soruyor o zaman.
Beşinci surette geçen pek büyük bir nişan.
Heh. Nişan e, malum mucizeler. Cenab-ı Hak peygamberleri özel terbiye ediyor yani. Özel hususi terbiyeden geçiyorlar. Öyle bir terbiye ki bu. Efendim söyleyeyim, bir defa günah işlemez bir mahiyet kendilerinde var. Yani ismi sıfatı var ya şeylerde, peygamberlerde.
Evet.
Günah işlemez bir mahiyet. Ondan sonra da bütün terakkinin bütün şeylerine, mertebelerine e, kalpleri, ruhları açık zatlar bunlar. Mesela insan, diğer insanlara örnek verelim. Diyelim ki bir kişi işte dünyevi noktada çalışır, işte şöyle şöyle zengin olur, şu noktaya kadar gelebilir. İlim noktada çalışır, çalışırsa şu noktaya kadar gelebilir. İşte diğer güzel ahlakın şubelerinde çalışır çalışır veya tevazu, zaten tevazuyla gelişir. Şu noktaya gelebilir. İlahir. İşte bütün insanların gelebilecekleri ne kadar kemalat varsa onun tümünün hülasası en mükemmel şekli Peygamberimizde var. Onu Peygamberimizin tarifini şöyle yapıyor büyük zatlar. Cenab-ı Hakk'ın bütün esmasına en mükemmel derecesiyle ve itidal üzere mazhar diyorlar. Yani itidal yani hepsinde en ileri demek yani. Diğer peygamberlerde şu şu esma çok ileri ama şunlar da biraz geri diğerine göre. Peygamberimizde itidal var yani bütün esmada en ileri. Bütün esmaya mazhar ve en ileri derecede mutedil itidal üzere mazhar olan peygamberimiz. İşte o böyle bir zat ayrı bir terbiyeden geçmiş belli. Peygamberlik insandır ama Resul'dür. O ayrı bir mahiyettir yani. Diğer insanlara benzemezler onlar. Tabi bu büyük insanların e, diğer insanlar tarafından kabulü, sözden dinlemesi için Cenab-ı Hak onlara eline mucizeler veriyor, nişan veriyor. Yani bu peygamberdir. Nereden belli? İşte bak bir sözüyle efendim taşlar zikrediyor. Bir sözüyle ağaçlar geliyor. Değil mi? Parmağın bir işaretiyle kamer iki parça oluyor gibi. Bütün bu nişanlar insanlara onun peygamberliğini bir bakıma kabullendirmek için, yani nasıl komutanlara nişan takılıyor, o nişandan onun general olduğunu anlıyoruz işte, şu derecede olduğunu anlıyoruz. O bir teşbih yani. Her mucizeler de peygamber nişanları oluyor. Tabi nişanlara, yani yıldıza göre rütbe artıyor ya. Şimdi en çok mucize peygamberimizde görülmüş. Bine yakın var. Musa Aleyhisselam'ın dokuz mucizesi var. Peygamberimizin bin, bine yakın mucizesi var. Binlerce nişan taşıyan bir zat peygamberimiz. Binlerce mucize onun elinde zahir olmuş. Mucize o. Nutuk zaten Kur'an-ı Kerim belli. Evet, ferman, temsildeki ferman Kur'an oluyor. Bu şefkatle ilgisi bu ahireti ispat malum onuncu söz o, o babda. Yani Peygamberimiz şefkat, oradaki şefkat padişahın şefkati diye geçiyor zannediyorum. Değil mi? Padişahın şefkati Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin işareti. Rahmetin işareti. Bu rahmetin de en e, mükemmel şekli Peygamberimize tezahür etmiş oluyor. Onun için rahmeten alemin e, buyuruyor Peygamberimiz hakkında.
Cenab-ı Hak insanları seviyor. Çünkü insan Allah'ın en büyük eseridir. E, peygamberleri daha çok seviyor. Çünkü Allah en, en iyi bilen, en çok tesbih eden, marifetullah, muhabbetullah, imanı billah en iyi şahsiyetlerdir bu zatlar. Bu sevdiği zatların tümü ahireti istemişler. İnsan, insanın hiçliğe akmamasını istemişler. Kainatın da boşa çalışmış olma, olmamasını istemişler yani. Ahiret olmasa kainat boşa çalışan bir fabrika gibi olacak. Bütün bu kamil insanlar da hiçliğe akacaklar. Bütün peygamberler bunu istedi, Cenab-ı Hak da bunu istiyor. Cenab-ı Hak da o, o sevdiği peygamberlerin hiçliğe gitmesini zaten istemez. Demek ki ahiret Cenab-ı Hakk'ın zaten yaratmış ve insanları oraya davet ediyor. Cenab-ı Hakk'ın da maksudu, Peygamberimizin bütün peygamberlerine maksudu, maksadı, insan fıtratı da bunu gerektiriyor. E artık bu dua reddedilmeyecek ve ahiret olacaktır yani.
İnşallah.
O mana anlatılıyor burada.
O yaver Ekrem'i dinleyen bütün ahali padişahtan istediklerine iştirak ediyor.
Az önce demiş olduk onu.
Evet. Evet, biz de istiyoruz diyorlar.
Ahali bütün mahlukat oluyor yani.
Evet.
Bütün mahlukat. Zaten bütün insanlar istiyorlar çünkü insanın hani istidadında var. Duaları işte tasnif ederken bir de istidat lisanıyla dua diyor. Her insanın istidadında ebedi yaşam arzusu vardır.
Evet.
Değil mi? Üstad diyor ya insan için, şey ahiret için e, eğer vermek istemeseydi istemek vermezdi diyor.
Evet.
Çünkü gözün istidadında görmek vardır. Cenab-ı Hak ışık yaratıyor, güneş yaratıyor. Değil mi? Anne rahminde de cenine göz takıyor. O göz takması güneşi gösteriyor. Yine anne rahminde çocuğa kulak takıyor. Kulak takması geleceği ikinci alemde sesleri gösteriyor. Değil mi?
Evet.
Orada ayak takıyor. Ayak burada lazım, hiç lazım değil. Orada ayak takması geleceği ikinci alemde, yani bu dünyada yürüyecek, yürüyecek mekanlara işaret ediyor. Ciğer takıyor, havaya gösteriyor. İlahir. Nasıl maddi cihazlar böyleyse manevi cihazlar da böyle. Akıl veriyor insan ruhuna Cenab-ı Hak. Dünyada hikmetlerle, manalarla dolduruyor. Tefekkür edilecek muhteşem bir alem yaratıyor. İnsana da akıl veriyor. Nasıl göze karşı güneşi yarattığı gibi akla karşı hikmetler alemi yaratıyor Cenab-ı Hak. Her şeyi hikmetlere benzetiyor. Faydalarla zinetlendiriyor. Aynı bunun gibi insan ruhuna da ebedi kalma arzusu veriyor. İnsan e, bir araba alsa, herhangi bir alet alsa ömrünü soruyor. Ne kadar dayanır? Bir buzdolabı alsa, bir çamaşır makinesi alsa değil mi? İşte garanti belgesi var. Şu kadar dayanır. İnsan ruhunda ebedi kalma arzusu var. Eşyasının da ebedi kalmasını istiyor. İşte bu ebedi arzu istidat lisanı bütün insanların ahireti istemesidir. İnansın inanmasın herkes de ebediyet arzusu vardır ve bu ahireti gösterir. İnanmayanlar İşte bu arzuyu dünyaya harcıyorlar yani. Her kendilerinin baki kalması için çalışıyorlar. İşte sık sık muayene oluyorlar efendim söyleyeyim hastane kapılarında. Ve aldık eşlerin dediğim gibi ömrünü soruyorlar. Bu ebed arzusu e, ahireti gösteriyor ama inanmadıkları için dünyaya sarf ediyorlar. Dünyanın bekasını arzu ediyorlar. E, diye zaten ehli iman bunu yerinde kullanıyor. Ahiret istiyor. E, kainatın da maksadı ahiret. Az önce söylemiş olduk onu. Çünkü kainattaki bütün faaliyetler insan için, insan da ahiret için. Ahiret olmadığında bütün kainat boşuna çalışmış oluyor. Bütün kainat kıymetsizlikten, hikmetsizlikten değil mi? Faydasızlıktan, abesiyetten kurtulmak için ahiret istiyor. O halde Peygamberimizin ahiret hakkındaki duası umumun duası oluyor.
Evet.
Hem insanların hem bütün zaten hayvanat da ahirette ruhları baki kalacak. Onlar da dahil bütün kainatın isteğini Peygamberimiz kainat ağacının en mükemmel meyvesi olarak Cenab-ı Hakk'a arz etmiş oluyor, dile getirmiş oluyor. Bütün kainat namına. Nasıl İyyâke na'budu'de bütün mahlukat namına Allah'a ibadet ediliyorsa, İyyâke nestaîn'de de bütün mahlukatın arzuları Cenab-ı Hakk'a ifade ediliyor, duaları. Bu duaların en ilerisi de ebed, ebediyet arzusudur yani. Ebediyet arzusudur ve bu duayı Peygamberimiz umum namına arz etmiştir Cenab-ı Hakk'a ve kabul edilmiştir. Hatta Usta diyor ya, ahiretin hiçbir sebebi olmasaydı vücudu, sebebi vücudu, bu dua kafiydi diyor ahiretin gelmesine. O, o tek dua diyor, ahiretin gelmesine kafi gelirdi diyor.
Yine beşinci suretten buradaki nimetler ahirettekilerin numuneleri ve gölgeleridir tabiri var. Halbuki buradakilerin de asılları ve hakikatleri vardır. Dolayısıyla değerlendirmeyi ve mu- muvazeneye nasıl bakacağız?
Şimdi gölge burada mukayese için yani.
Evet.
Buradaki mahlukat hayaldir. Hani vahdet vücutçular gibi efendim, vehimdir demiyoruz biz. Bundan eşyanın hakikati vardır değil mi?
Evet.
Sabittir eşyanın hakikati. Ve eşyanın hakikati Esma-i İlahiye dayanmaktadır diyor değil mi? Eş, e, hakaik eşya nedir?
Esma-i İlahiye.
Esma-i İlahiye'nin Esma-i İlahi hakiki hakaik eşya Esma-i İlahiye'dir. Buna göre Esma-i İlahiye hak olduğu gibi, var olduğu gibi mahlukatın varlıkları da hayali değildir yani. Şimdi Cenab-ı Hak Rezzaktır. Rezzak ismi Üstad bunu başka yerde anlatıyor. Efendim, hakikidir Rezzak ismi. E, dünyadaki rızıklar da hakiki olacak ki Rezzak ismi tecelli etmiş olsun. Mesela hayali rızıklarının Rezzak ismi tecelli etmez değil mi? Etmiş olmaz yani. O halde bunlar da hakikidirler. O halde dünyadaki varlıklar e, Hakikidirler, rızıklar da hakikidir, her şey de hakikidir yani. Ama bir ama var. Ahirete nispet edilince gölge gibi kalıyorlar. Oraya nispet edilince.
Evet.
Yani burada bunun hakikati yoktur de, denmiyor yani. Ahirete nispeten burası gölge kalıyor. İşte hani Üstad diyor ya, en güzel adam Yusuf Aleyhisselam'a mukayese edince çirkin kalır diyor ya. Adam güzeldir ama Yusuf Aleyhisselam'a göre güzel değildir. O zaman ona güzel denmez. Şimdi vahdet-i vücutçular da bu manada eşya var ama Cenab-ı Hakk'ın varlığına göre buna var denmez demişler. Üstad da böyle tevil etmiş yani. Cenab-ı Hakk'ın vacip olan varlığına göre eşyanın varlığına varlık denmez. Ama vardır da yani.
Evet.
Değil mi? Mesela insan aynadaki suretine bakar mı? İnsan aynada kendisine baktığı zaman orada insanın sureti var mıdır?
Evet.
Vardır, onu yok diyemeyiz ki. Ama oradaki adam bu adama göre gölgedir yani. Buna göre yoksa orada yok değildir yani. Öyle değil mi?
Evet.
Heh. Nasıl böyleyse veya rüya bunun başka güzel bir misali. E, rüyada da insan mesela birçok zatlarla görüşebiliyor, sohbetler edebiliyor. Hani sadık rüyalarda ilim de tahsil edebiliyor değil mi? Bunun hepsi, hepsi bundan şeydir yani. Hakikattir bunların. Bir, orası ayrı bir alemdir ama o alem dünya alemine göre gölge, gölge gibidir. Rüya dünyaya göre gölge olduğu gibi dünya da ahirete göre gölge. Ama rüyadakiler de vardır, dünyadakiler de vardır, ahirettekiler de vardır. Fakat varlık dereceleri farklıdır birbirinden. Değil mi?
Evet.
Yani biri diğerine göre çok zayıf kalmaktadır. Bu zayıflık gölgeyle ifade edilmiş. Yoksa yok demek değil.
Evet.
Evet.
Yine beşinci suretten sana müştak ve müteşekkir şu muti raiyetini başboş bırakıp idam etme ifadesinden, idam etme manasından acaba yokluk mu kastediliyor?
Yani zaten yani ahiretin ispatının bir delili Cenab-ı Hak yani yok etmeyecektir demek bu yani. Cenab-ı Hak kendisi müştak olan, efendim muti olan bu mahlukatını boş, başıboş bırakıp idam etmeyecektir. Yani başıboş yani tesadüf rüzgarlarına bırakıp tesadüf rüzgarlarına başıboş o yani. İşte şu hastalığa yakalandı da öldü. İşte falan kazaya uğradı da öldü. Hani başıboş bir, bir rüzgar geldi götürdü, geçti gitti. Daha da dünya, hayata, varlığa kavuşacak yok. Öyle değil yani mesela. Ölüm, Üstad da daha geniş anlatıyor bunu. Ee, hiçlik değil, yokluk değil, adem değil. Başka bir daha dünyadan daha güzel bir alemin kapısı kabir diyor. Değil mi?
Evet.
Vazifeden paydostur diyor, ıtlak ruhtur diyor. Çok güzel tarifleri var. Yani ölümün hakikati budur yani. Yokluk değildir. Yani buradaki İdam etme yani zaten Cenab-ı Hak ahireti yaratmış, bizi idam etmeyecek. Yani fıtratımız da bunu istiyor ki biz yok olmayalım, ahirete ebedi mesut olalım. Yani bu fıtratımızı dile getirmiş oluyoruz orada. Yoksa yani mutlaka yokluk zaten yok. Cenab-ı Hak da yok etmeyecek. Bu dünyanın meyvelerini, ahiretin yolcularını. Zaten ahiret hazır şu anda. Buradaki idam etme yani bizi e, yoklukta bırakmayıp o ebedi saadet menzillerine al diye bir dua yani.
Evet.
Heh.
Ki münacatta da var ya, ebedinin sadık dostu ebedi olacak.
Ah, tabii.
Bakinin aynı izi yol, baki olacak evet.
Baki kalacak. Yani fıtrat bunu istiyor, insan bu fıtratını dile getirmiş oluyor yani.
Evet.
Yoksa buradan insan yok olacağı manası çıkmaz.
Evet.
Evet, tam tersi çıkar yani.
O zaman süremizin sonuna geldik. Bu haftaki programımızda ağzınıza sağlık.
Öyle mi? Peki. Simir.
Sorularla Risale-i Nur programının kıymetli takip edicileri, bu haftaki programımızı bitirmiş oluyoruz. Gelecek hafta onuncu söze devam edeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.